Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. İbrahim'i geleneğin sembol şehri Hatay'a selam olsun. Habib-ün Neccar'a selam olsun. Bayezid-i Bestami'ye selam olsun. Davud-i Antaki'ye selam olsun. Hatay'ın bütün öncülerine, Hatay'daki bu hoşgörünün mimarlarına selam olsun. İnanç bahçesi olan Hatay'a selam olsun. Hoşgörünün en güzelinin yaşandığı Hatay'a selam olsun. Milli mücadelenin kahramanı, Hatay'ı ana vatana bağışlayan Tayfur Sökmen'e selam olsun. Düşüncemizin üstadı Hataylı Cemil Meriç'e selam olsun. Hataylı bütün kardeşlerime selam olsun. Hatay'ın her bir köşesine selam olsun. Altınözü'ne selam olsun. Antakya'ya selam olsun. Arsuz'a, Belen'e selam olsun. Defne'ye, Dört Yola, Erzin'e, Hassa'ya selam olsun. İskenderun'a selam olsun. Kırıkhan'a selam olsun. Kumlu'ya, Payas'a selam olsun. Reyhanlı'ya, Samandağ'ına, Yayla Dağı'na selam olsun.